Arkadaşlar 2 saattir şunu indirmeye çalışıyorum. Gelen kuşun ha bakın, Miro takkalı. Muazzam. Aman tanrım, aman tanrım. Kaçak Miro takkalı. Başlığa gel. Lan bir saattir indirmeye çalışıyorum. Kuşları dışarıya çıkardım. Yem aldım geldim. Uçuyordu biliyor musun? Çatıya kondu. Efsaneler efsanesi. Zamanında 10 milyara satılan kuş. Kaçak. Maşallah maşallah. Yakalayalım bakalım dur. Nasıl bir güzellikmiş. Susamış bayağı. Bir tane video var ya, ulan bu sahibinden mi gelmiş bu kuş, nasıl susamış diyor. Acayip acıkmış dostlar. Kaç günlerdir dışarıda kim bilir. Bakın şu an yem attım, yakalayacağım. Çok da güzel bir kuşsun sen. Ah be. Eski kan yaşlanmışız la, şuraya kadar geldi yakalayamadık, görüyor musun? Çok güzel bir kuş ha. Dur ben bunu ürkütmeyeceğim. Bu çok değerli bir kuş. Bunu ben içeriye sürüp böyle yakalamam lazım. Şu aradan alacağım. <clears throat> Dümdüz uçuyor arkadaşlar. Çok güzel. Sürelim abi hemen. Hemen de girdim, tamam. Daha nereye kaçacaksın? Yakalandın. Dostlar benim kuşlarımda Miro yok. Şimdi ben TikTok'a falan atıyorum. Bazı şeyleri atıyorum. Orada diyorlar işte yok bilmem ne. Vırrık cırrık. Oo, çok güzel bir erkek. Hatasız la. Oğlum hatasız lan. Takkalı Miro ha? Takkalı Miro'muz oldu. Ay maşallah. Ben Resasi sandım ilk başta. Miro'ymuş. Sinan'la konuşuyordum. Sinancığım videoyu izlersin bak. Havada gördük kuşu, gördün mü? Havada bildik. Ayağında markası var. Markayı göstermeyeceğim. Şurada demir. Baldırında. Rengini bilmesin. Sahibi yazar kesin. Şimdi 100 tane sahibi çıkar bunun. Benim idi, benim idi, benim idi. Ah bak senin. Markadaki ismi söyle, senin olsun. Maşallah. Güzel bir erkek. Şimdi bunu nereye koyacağız la? Bunu koyacak yer de yok. Acayip susamış. Bunu koyacak yerimiz de yok. <laughs> Geldi bir de ötüyor la. Kuşların arasına. Ne var ne yok çıkardık değil mi? Gel.
Allah. Dostlar bunların içerisinde sahiplendirdiğimiz yavrular var. Emrah kardeşim bak bir tanesi bu. Sen de hani dışarıda görmek istersin. Yemiyor şu anda. Bir tanesi de şu. Parmağımın ucundaki iki yavru. Senin uzun zamandır yavrudan ayırttı kardeşim. <laughs> Bekliyor hala. <laughs> Gönderemedik. Ben iyice kuşlar hani otursun. Acelen yoksa dedim hani ben de dursun. Yani başına bir iş gel bak ne güzel 13 kuyruk bir tanesi. Şunun kuyruklarını saymadım ama. O da yani ki 12'dir. 12 değilse 13 14'tür yani. Bir şeydir. Çok güzeller. Bak maşallah kanat açıyor görüyor. Bu yavru senin yavru. Bir de şu. Evet dostlar şimdi kuşlarımızın sağlık durumlarını görüyorsunuz işte. Şu an yemleme zamanı. Yemleme yapıyoruz. Kaçağımız da geliyor hala. Miromuz. Onu da ayrı bir kafese koyarım. Büyük ihtimal siz bu videoyu izlediğinizde birilerine verilmiş olur. Çünkü benim sevmediğim bir olay var. Ben şimdi mesela bu kuşu yakalıyorum. 50 kişi sahip çıkıyor. Ben bir kuş yakalıyorum. Yani burnumdan getiriyorlar. O yüzden hani sahibini mahibini şey yapmıyorum. Buradaki yani beni takip eden bilenler de bilir. Zaten çevremdekiler de kuş kaybettiği zaman beni arıyorlar. Ha şu kuşu kaybettim, bu kuşu kaybettim falan vesaire diye. Yani bir olay geçti başımdan. Bunun sebebi de şu, bunu böyle yapmamın sebebi. Ben bir tane kuş yakaladım. Kuşu başlattım burada. Tamam mı? Hazır kuş, adam geldi dedi ki benim kuşum dedi. Ben de kuşa hiç değer vermiyorum. Geri verdim adama kuşunu. O yüzden kaçak kuş beslemiyorum arkadaşlar. Kaçak kuş kapıma sokmuyorum da. Kiminse yapacak bir şey yok. Kaçırdıysan beni arayacaktın, bana haber verecektin. Böyle böyle kaçağım var diyecektim. Eğer çevremden birinizse de. Ben kuş kaybettiğimde çünkü arıyorum. Haberi veriyorum. Söylüyorum yani. Ben şöyle şöyle kuş kaybettim diye. Şu renkte kuş kaybettim. Sen de mi diye haber veriyorum. Ki bu videoyu şey yaptıktan sonra da kuşu götürürüm. Veririm birilerine ya da satarım. Yem alırım. Evet. Çoluğundan çocuğundan uğraşacağım. Yani o yüzden hiç boşa beni arayıp da bana Instagram'dan kuş benim de cartı curttu yapmayın yani. Kuşun, lan kuş dişi olsaydı hatırlıyorsanız bundan önce bir tane paslı yakalamıştım. O paslıyı verdiğim şahıs duruyor. Aynı şekil. Yine ona verirdik, bir şeyler yapardık. Ama şimdi olmuyor ki öyle işte.
O dişi nereye gidiyor? Yumurtaya mı gidiyor? Yavruya mı gidiyor? Senin eşin değil ki oğlum. O dişi yumurta yavrularına gidiyor. O dişiyi alalım da yavrularına yatıralım. Gel, gel kızım, gel kızım, gel kızım, gel kızım. Gel. Bak ne kadar akıllısın bir de. Hemen pısıyor la. Beni tut da diyor. Bak bakış görüyor musun kuşun? Hemen beni diyor yuvama koy diyor ya. Yavrularımın içine koy diyor baba diyor beni diyor. Yavrular da burada bak iki tane bıdık. Biri bugün çıktı dostlar yumurtadan. Maşallah demeyi unutmayın. Bakın daha kıpkırmızı. Kurumamış bile. Doyurmuşlar hemen. Nasıl doyurdun? Helal olsun. Bir tane de burada yatıyor. O 2 gün oluyor çıkalı. Bakın bu da. 2 günde kocaman olmuş. Görüyor musunuz? Bu da 2 günlük yavru. Ay maşallah. Dostlar bu videonun devamında da üretimhanenin üretimhanede neler oldu onunla ilgili şeyler de var. Kuşa bak la, güldür güldür ötüyor oğlum, sen nasıl bir kuşsun? Dışarıda kaldın 2 gün 3 gün. Geldin burada artistleniyorsun. Allah Allah. Hayret edersin ya. Şuna bak. Bak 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 bak. Allah Allah. Miro Pasla ha? Garip bir olay. Şöyle geçelim. Alalar nasıl dostlar? Alalar da çok güzel oldular. Bir tanesi taklayı çevirdi. Şu da taklayı çevirdi. Yumurtladı mesela dostlar. Beyazla eş tutmuşlar. Ben de ellemedim. Kızgınlıklarını alsın birbirlerinin diye. Oradan gelen mesela bununla bunun yavrularını sizlere hediye edeceğim. Haberiniz olsun. Videoları takipte kalın. Büyüyen yavrular mesela böyle kırık yavru geliyor. Şimdi o yavru benim işime yaramaz. Denemek de istemiyorum. Vaktimi harcamama gerek yok. Ama siz deneyin. Eğer tutarsa yine bakın burada yumurtası var onun. Mesela böyle yavrular kendi arasında eşleşir. Yavruları hiç bozmam ben. Tamam mı? O yavrular ondan sonra oyun stillerini gördükten sonra ona göre eşleme yaparım. Onun altından gelen yavruları da hediye ederim. Örnek veriyorum bu gökle. Nerede o bunun şeyi? 14 kuyruk bak mesela. Onun erkeği. Şu ne? Dişi bu. Onun erkeği burada bak. Ha, şu erkek. Evet, şu erkekle o gökbenekle eş tuttu. Ulan nasıl kızmış lan bu kuş? Bu var ya. Kostüm olarak tek besleyeceksin anasını var ya. He. Neyse. O dostlar bu sistemde eşleştiriyorum yani. Eşleştirmeyi ben yapmıyorum. Spontane onlar eşleşiyor. Onlardan gelen yavruları da denemiyorum. Hediye ediyorum sağa sola, eşe, dosta, çoluğa, çocuğa. Sevdiğim küçük çocuklar oluyor mesela. Buraya geliyorlar, uçuranlar oluyor, iyi besleyen çocuklar oluyor. Onlara hediye ediyorum. Aa, papağanlara bak ne kadar yakından geçti.
Gidiyorlar. İki tane. Keşke gelseler de şuradaki cevizleri yeseler. Bakın cevizler buradan yiyebilirler yani. Gelip. Alışırlarsa burada her gün papağan görürüz. Gösteririm size de. Aa bak geçtiler gene. Geziyorlar. Belki de gelecekler yani. Belli olmaz. Şu aşağıda bir ceviz ağacı var. O cevizi mahvetmişler. Alışırlarsa buraya da dadanırlar. Benim buradaki ceviz de bayağı oldu bakın. Bayağı terası kapatıyor şöyle. Buraya kadar geldi. Evet dostlar. Mevzular böyle. Bir dahaki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Orada bir çift yavrum var. Bir çift daha yavru vardı. Onları da göstereyim. Buradan siz videoyu kapatmayın. Şeye gidiyoruz. Üretimhaneye de bakın. Orada da çok güzel olaylar var. Oraları da takip edin. Uçum ekibimiz devam ediyor. Bakın burada bir çift bebeğimiz var. Çok güzel. Bu Arap büyük ihtimal. Ben renk tahmininde bulunuyorum. Şöyle. Şu ne? Bu da süt beyaz diyorum. Şaka lan, bu da Arap. Papağanlar şuraya konmuş dostlar. Şu taraftan geliyor sesler de. Bilmiyorum. Bak yine duydunuz mu? Belki videoda da geliyordur sesi. O ciyaklama sesi. Aa gördüm, bak bak bak. Bak şurada bak. Zoomlayacağım şimdi papağanı. Gördün mü? Şurada. Parmağımın ucunda. Biraz video titriyor. Nerede? Dandiri dandiri diri dandan. <laughs> Ha uçtular. Ha, gidiyorlar, gördü. Aa geldiler lan. Aa. Nasıl yakından geçiyorlar. Güvercinlerin arasına inecekler ta. Oo, ilk defa bu kadar yakından çektik. Şimdi ben de izleyeceğim acaba nasıl çekmişim. Şimdi de bakacağım. Şuraya geldiler sandım, inmediler tüh. Alexander da olabilir dostlar. Bunlar iriydi biraz. Pakistan'dan da büyüktülerdi. İndirseydik keşke. Şuraya indirseydik var ya, uf. Uf uf uf. <laughs> Gelip benim kuşların aralarına inerdi. Fındık fıstık verirdim, beslerdim, geri uçururdum, geri gelirdi. Her gün gelirlerdi. Yakalamam öyle bir durum olduğu zaman. Ne güzel bizim ülkemizde Avustralya gibi olsun canım, ne gerek var? Papağanı yakalayıp ne yapacağım? Bir ara yerde papağan vardı. O papağan yakalama diye attım. Hemen biri geldi, papağan benim dedi. Papağan senin benim değil. O papağan benim kendim paramla aldığım papağanın kanatlarını makasladım, tamam mı? Papağanı da buraya attım. Dedim ki öylesine, hani dedim bak kuşlar ne güzel toprak yiyor. Kuşların arasına dedim papağan indi. Ulan adam hemen gelmiş, o papağan benim. Lan nerede senin üstünde adın mı yazıyor kardeş? Bir sor. Bir saçmalamayın la. Kuş papağan buraya inse geri kalkmaz mı? Şuradan şuraya uçmaz mı? Hayvan uçuyor, bir de kanatları makaslı.
Deli lan millet kafayı yemiş. Neyse hadi siz üretimhaneye geçin. Hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Güvercin Ankara kanalından. Şimdi evi çekeceğim zaten. Bu videoyu izliyorsanız eğer zaten güvercinlere de bakmışsınızdır. Ekstradan her videomda artık üretimhaneyi çekeceğim sizlere. Göreceksiniz. Şu ışık galiba güvercinlerinde. Ah. Oğlum patladı lan. Tüh. Işıklar mı patladı? Yok. Bu şuranın la. Niye bir temassızlık oluyor? Işıklar patladı sandım. Şuraya takalım. Ha şimdi. Ya var ya şu ledler çok uğraştırıyor patlamaması için. Elimden geleni yaptım yani. Şöyle. Pislikleri şu tarafa alalım. Bu. Aa, içeriği darman çorman etmişler. Yem dökülmüş. Hayvanlarım aç. Suları var. Şunların da yemleri azalmış. Burada bakın erkeklerim var. Gelin hep beraber yuvalıklara falan her şeylere bakalım. Sistem nasıl ilerliyor? Görelim. Öncelikle bir maşallah demeyi unutmayın arkadaşlar. Burada iki tane yavrum var. Şimdi bunlar mesela şu yavrum benim. Dişisini ayırdım. Dişisi biraz zayıflamış. Bakın şurada. Hafif de <clears throat> böyle göğüs kemiği belli oluyor. Ama hiçbir sağlığında saatinde sıkıntı yok. Gayet dışkıları da çok güzel, düzenli. Düzeldi. Probiyotik vereceğim ona ben birazdan. Ama hadi yuvalığa bakacaktık. Bir anda dişiye kaydık. Bunlar böyle gayet sağlıklılar. Erkek çok güzel büyüdü. Bakın burada kendi yavrularım var. Bu benim bebeğim, eli alışkın. Büyüyorlar. 4 tane güzel bebeğim var. Şurada 2 tane maşallah koca koca oldular. 2 tane bebeğim büyüyor. Onlara ekstra takviye veriyorum işte burada yemiydi, mamasıydı. Yine onlar için mama yaptım. Burada dediğim gibi bakın şu erkek oldu. Bu yavru erkek, şu yavru dişi, şu yavru dişi, şu yavru dişi. Albino da büyük ihtimal dişi gibi. 4 tane dişim var. Erkek alırız artık. Ne yapalım? <laughs> Şimdi ben bunların hepsinin kapakları gördüğünüz gibi yuvalıkları kapalı. Bunlar dinlenmeliler arkadaşlar. Yaz bitimine doğru eşe atılacaklar tekrardan. Şurada bir tane daha yavrum olacaktı. Tekrar da yumurtlamış. Yumurtalarını da almadım. Bakın yavru da içeride. Bu da büyük ihtimal dişi. Erkek binde bir ihtimal çıkıyor. Şurada zaten bakın bu dişi ölse bile, yani örnek veriyorum bu dişim ölse bile şurada yedek dişilerim var bir sürü. Sezonda <clears throat> umarım ki gelir. Bir tanesi çok nadide bir parça bakın. Kafasını görüyor musunuz? Ensede beyazlık var. Çok güzel. Papağanlarım bu şekilde dostlar. Şimdi gelelim muhabbetlere. Şurada bir tane yavrum var. Bugün güvercinlerden başlamadım. Gayet de sağlıklı, güzel.
Burada full anam anam anam. Ana baba günü. Bunları alalım. Kapandı. Maşallahları var. Bunların da tüyleri çıksınlar. Kapağı komple açayım da bir bakalım. Bak, kanat altı tüylerini patlattığı zaman of, beyaza bak ya. Ensesine ne olmuş bunun? Allah Allah. Ne olmuş lan senin ensene? Bit ilacı yap dedim. Acaba ondan mı yapmış diye bakıyorum da. Bunların hepsine. Şunda var mı bir şey? Yok, hepsi gayet sağlıklı. Hepsi gayet güzel. Abbas. Şurada güzel yavrularım var. Bakın bebeklerim maşallah. İki tane bebeğim. Bunların kanatları, kuyrukları biraz kötü olmuş. Yuvalıktan büyük ihtimal. Öyle çektiğim zaman yenisi geldiğinde düzelir dostlar. Düzelmezse de böyle kalsın. Güzel bir kuş. Damızlık olur. Kıvırcıklı mıvırcıklı. Çok güzel bir kuş verdi. Bunların ikisini eşe atmıştım. Burada içeride bir tane daha bebeğim var. Bu da bakın bu çok hastaydı dostlar. Ölecekti. Toparladı bayağı. Düzeldi. İnşallah da büyür. Büyürse de çok güzel bir damızlık adayı olur. Annesinin aynısı. Alsın böyle. Ya da hediye ediyorum mesela, böyle eş dost geliyor. Şöyle kuş oluyor, tamam mı? Bu yanık büyümüş oluyor mesela. Şu yavru yanık, tamam mı? Bu yavru yanık olduğu için öyle eş dost geliyor. Şöyle mesela şöyle yavru oluyor. Bu Çekoslovak mesela. Ya da mesela bak bu da çok iri kuşların yavrusu. Bu da mesela buna bakaraktan bir tık büyük ama yine şey iri bir kuş. Muhabbetler böyle. Orada yavrum vardı. Başka da yavrum yok dostlar. İki tane de yavrum şurada var. Yeme düşsünler diye buraya ayırdım. Koca koca oldular. Şunlara bak. Şurada yavrularım var işte. Şurada şunlar büyüsün. Hepsini ayırıyorum işte tek tek. Dünyanın ilacını aldım. Nerede benim ilaçlar? Şurada. Buralarda bir toparlamam lazım. Bakın burada 1500 TL'lik kür ilaçlarım var. İşte Doksimisiydi, ne bileyim şeyiydi bak. Burada vitaminlerdi, mantarıydı, dış parazitiydi. Bu şeye iyi geliyor. E. coli ve salmonella'ya iyi geliyor. Doksimisin yenisini aldım. Bunun tarihi geçti diye bunu atacağım.
Bak 2022 diyor. Bunu daha kullanmam. Bitmiş zaten, az kalmış. Tarihi geçmiş ilaçlarımın yenisini aldım. Öyle. Şunların yemi. Şimdi güvercinlere gelelim. Ne alemdeyiz? Burada güvercinlerin çoğunu sahiplendirdik dostlar. Altından gelen yavruların hepsini sahiplendirdik neredeyse. İçeride bayağı sıcaklık var. Şimdi bunların durumları gayet güzel. Maşallahları var. Erkeğin kilosu yerinde. İki tane de güzel Arap yavru büyütüyorlar bana. Maşallah. Bakın şurada bir tane efsaneler efsanesi geliyor. Soldaki bunların ikisi de Arap bence. Biliyorsunuz ki bunların anne ve babaları Arap ve yanar dönerdi. İki tane Arap verecekler inşallah. Biz de göreceğiz. Yani isteğim hani bunların altından Arap almaktı. Bu takımı böyle eşlerken. Ki tahminlerim doğrultusunda şu biraz Arap gibi. Çok koyu bir dumanlı da gelebilir. Tüy renkleri daha tam belli değil. Renk tahminlerini alabilirim. Tahminlerini yapabilirsiniz. Maşallah güzel de bakmışlar. Anne baba. Şöyle. Memati'yi dinlendirmeye aldım dostlar. Memati gene yumurtlamış oraya. Tek başına. Orada yatıyor yiğidim. Memati 8 tane yavru büyüttü bu sezon. 8 yavrudan sonra dedim ağır gelir. Erkek de burada. Memati'nin bütün yavruları yok satıyor arkadaşlar. İsteyenler hala var ama para için kuşumu heder etmiyorum. Kuşum dinlensin. Ölmesin. Yani her şey para değil. Hayvanın sağlığı da önemli benim için. Burada gene yere sıfır gelen şunların halası ve amcası oluyor bunlar. Şunun da sefer videoları var. Bunun da sefer videoları var. Bunun da sefer videoları var. Sadece şu dişinin sefer videosu yok. O dişi de yarım kaldı. Mecbur buraya getirmek zorunda kaldım. Yoksa onun da sefer videolarını çekerdim. Hay maşallah. Üçgen kafa muazzam bir yavru. Çok güzel. Bakın bunlar normalde şundaydı, tamam mı? Bak bu ızgaradaydı. Şöyle delikli ızgarayı aldım. Kaldıramıyorum şimdi, yapışmış. Bakayım örneği var mı? Örneği de şurada bakın. Delikli, kenarları delikli bak. Gördünüz mü? O ızgarayı aldım. Onda hayvanlar daha rahat, daha güzel, daha iyi büyüyor. Bu şekilde. Şunların da iki tane yavrusu var. Bakın Outsider ve eşi burada. Çok güzel yavru veriyorlar dostlar. Muazzam, pamuk gibi. Benim kuşlarımın tüyleri çok yumuşak. Bunların da bir tane ayrıyetten şu yavruyu da göstermedim size. Bakın kel yavrumuz hala burada. Babaları hala ensesine vuruyor bunun. Yavru da çok güzel olmuş ha. Gitme kıvamına gelmiş bu boz. Bozu götürelim dostlar. Götürelim, evde uçsun.
Tamam, hepsinin yemi suyu var. Dün vermiştim zaten. Şimdi papağanların işte mamalarını falan vereceğim. Mamayı nereye koydum ben? Tamam, bir de şey aldım. Yem üfleme makinesi aldım. Onu da göstereyim. Gayet de güzel çalışıyor. Şunların, güvercinlerin yemini vereceğim de papağanların mamasını nereye koyduk? Aa. Aa, mamayı nereye koyduk lan? Mama yok. Dükkan göt kadar dükkanın içinde nasıl kaybolabiliyoruz? Challenge. Hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Göt kadar dükkanın içinde nasıl kaybolabiliyoruz? Vallahi muazzam. Yok lan. Nereye koyduk? Ha. La elime al dedim şöyle. Şundan çıkardım. Şaka gibi la. Ah. Körüm la kör. <laughs> Görüşmek üzere diyorum dostlar. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın diyeyim. Dur bunu söyleyeyim. Ben bir de kuşlara mama vereyim. Yerken bakın hatta siz. Yerken de çekeyim. Şimdi kuşlar nasıl mama yiyor göstereyim size. Bakın burada bir tane mutasyonumuz var. Kuyruğu siyah, gördünüz mü? Özel bir tür. Çıkmış yavru şurada. Mama yiyor. Bunlar mama yiyor. Bunları da şuraya koydum yiyor. Yemiş bitirmişler bile. Papağanlar yiyor. Şöyle. Bakın orada yavrumuz mama yiyor. Yavru mamaya düşmüş. Bunlar da şuradaki yavrularım da yiyor. Bunlar da yiyor. Şunlar, bunlara vermeyi unuttuk. Neyse bunlar da yemesin. Bunları daldara verelim. <laughs> Bunlar aradan alıyor. Yesin, güzel, sağlıklı, saatli. Hepsi büyüyor. Sıkıntısız, problemsiz. Buralar okey. Mamaları nasıl yiyorlar gördünüz. Şimdi dalları vereceğim. Kuşlar acıkmış bayağı. Yem vereceğim. Birbirlerini kovalaya kovalaya yiyorlar. Tek silo yemlik yaptım. Şunları zaten var. Ben şimdi değiştiririm. Hepsini ayarlayacağım. Şimdi suları var. Şuraya döndük. Suları var. Suları var. Suyu var. Suyu az kalmış. Su var. Su var. Su var. Su var. Su az kalmış. Azalanları değiştiririz. Bir de yemlere bakarız, çıkarız. Dostlar görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve like atmayı unutmayın.